Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün asma yaprağını kavanozda nasıl saklanır, tuzsuz ve susuz salamurasız kavanozda nasıl saklanır onu yapacağız. Şöyle yarısını kestim saplarını. Bir taneyi kesmedim, onu da birazdan keseceğim, size göstereceğim. Şöyle saplarının yarısını kesiyorum. Şöyle yaprağımızı aldık. altı yedi tane yaprağı üst üste koyuyoruz. Şöyle katlayıp kavanozumuza ekliyoruz. İyice bastırıyoruz. Her kavanoz bir tencere sarma oluyor. Kavanozlarımızı böyle doldurduk. Püf noktamız, peçetemizi yırtıyoruz. Şöyle yakıyorum. İçine koyup hemen sımsıkı kapatıyorum. Püf noktası çok hızlı olmak gerekiyor. Tuz yok, salamura yok. İstediğimiz zaman açıp hemen sarabiliyoruz. Allah bereketini versin. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. YouTube kanalımı takip edip beğeni yorum atarsanız çok sevineceğim. Her zaman sevgiyle kalın.